Şöyle şöyle ha.
Çek çek. Bak adam ya. Biz seviyoruz yani.
Vallahi var. Selahattin Bey burayı çektin mi?
Çektim abi. Çek çek.
Başkanım iyi günler, kolay gelsin.
Teşekkürler.
Bugünkü etkinlik aslında büyük bir anlamı var. Türkiye için, Türkiye Cumhuriyeti için. Neler söylersiniz?
Valla bugün şekersiz hoşaf dağıtıyoruz. Arifiye İlçe Örgütü olarak. Kurtuluş mücadelesinde, Çanakkale mücadelesinde bizim askerlerimiz, çocuklarımız ekmek bulamazken şekersiz hoşafla savaşıyorlardı. Bu ülkenin kuruluşu işte nasıl kazanıldığını bir manada gençlerimize, vatandaşlarımıza tekrar hatırlanma mahiyetinde bu etkinliği düzenliyoruz. Bu ülke bayrağı sürekli dalgalanacak bir noktadadır. Cumhuriyet Halk Partisi de bayrağın dalgalanmasının en büyük nimetlerinden bir tanesidir. Onun için biz teşekkür ediyoruz burada.
Aslında Mart ayı genel olarak çok değerli bir ay olması gerekiyor. Yani o şekilde diye adlandırabiliriz.
Evet.
İstiklal Marşı'nın yazılması 12 Mart'ta kabulü.
Kabulü.
18 Mart bugün Çanakkale Zaferi.
Çanakkale Zaferi.
Yani Mart ayının büyük bir şeyi var.
Aynen öyle. Onun için bizler Cumhuriyet Halk Partisi Kuvayi Milliye'nin devamı olan bir partinin bu tür etkinlikleri yapması gayet doğaldır. Biz de onları gerçekleştiriyoruz.
Teşekkür ederim.
Biz teşekkür ediyoruz.
Abi buyurun. Çanakkale şehitlerimiz için ablacığım gel.
Başkanım, Şeye götürüyorum.
Anacığım gel. Anacığım gel gel gel.